Ve geldik yirminci sahur gecesine. Hepinize hayırlı sahurlar güzel tayfam. Bugün de güzel bir soru olsun. Aslında bildiğiniz soru kalıpları arasında olabilir. M E B'in kazanımları arasındaydı. Bunu başka bir versiyona dönüştürmüşler. Ben de dedim ki bunu en azından soralım. Güzel tayfamız da bilsin. Normal şartlarda bu bir formüldür. Ama bu formülün nereden geldiğini de göstermek zorundayız. Şöyle düşünün. Özellikle tanjantın kırk beşini çok kullanıyorlar. Sen de bunu bil. Tanjant kırk beşi kırk beş olarak yazayım. Tanjant kırk beşi özellikle bir ve kırk dört olarak gördüğünde şöyle yazabilir miyim? bir artı kırk dört. iki artı kırk üç için de aynı şey. İşte üç artı kırk iki için de aynı şey. Seni bir artı kırk dörtten şöyle bir gösterelim. En azından bu şekilde bir kafanda bir yer oluşturalım. Kural olarak burası tanjant kırk beş. bir olduğunu biliyorum. bir artı kırk dört diye yazarız. Tamam, o zaman bir eşittir. Buraya ben tanjantın formülünü uyguluyorum. Neydi tanjantın formülü toplam fark? Tanjant bir artı tanjant kırk dört gelecektir. Bölü buradaki ifadeden bir eksi tanjantın biri çarpı tanjantın kırk dördü gelecektir. Biraz önce söyledim ya, burası ikiye kırk üç olsa aynı mantık gelecektir. İçler dışlar çarpımı yap. İçler dışlar çarpımından şu ifadeden ne geliyor? bir eksi tanjantın biri çarpı tanjantın kırk dördü. Bu ifade eşittir tam bir artı tan kırk dört. Genel itibariyle kaynaklarda şunu veriyorlardı. Bunu da karşıya atıyorsunuz. bir eşittir tanjant bir çarpı tanjant kırk dört artı tanjant bir artı tanjant kırk dördü veriyorlar. Kitaplarda var olan buydu. Hocam iyi de burada öyle bir şey yok ki. Evet yok ama gizlediği için yok gözüküyor. Normalde bakın şuradaki ifadeyle şuradaki ifadeyi bir yan yana getirin, bir çarpın. Ne çıkacak karşınıza? bir artı tanjantın bir değeri çarpı bir artı tanjantın kırk dört değeri. Bu ifadeyi bir çarpalım. bir ile birin çarpımından bir geldi artı bir ile tan kırk dördün çarpımından tanjant kırk dört geldi. Artı tam bir ile birin çarpımından tanjant bir geldi artı tanjant bir ile tan kırk dördün çarpımından tam bir çarpı tanjant kırk dört geldi. M E B kazanım yılını hatırlamıyorum. Şimdi bu ifadeye dikkat ederseniz bizim bulmuş olduğumuz şu ifade direkt şurada vermiş olduğu değerin ta kendisi. Yani burası bir, bir de kendisi. Dolayısıyla her ikili çarpımdan iki gelecekmiş. Her ikili çarpım. Buradaki ifade birden başlıyor kırk dörde kadar gittiğine göre normalde kaç tane terim var? kırk dört tane terim var. Ne dedim biraz önce? Her ikili çarpımdan iki gelecek. Dolayısıyla bende kaç tane ikili olacaktır? yirmi iki tane ikili terim var demektir. İkili terim. O halde senden istediği şey şu. yirmi iki tane ikili terim varsa her birinden iki, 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 iki gelecek. iki arada çarpma var, dikkat, toplama değil. iki çarpı iki çarpı iki İfadeleri çarptım. Kaç tane ikinin çarpımı? yirmi iki tane ikinin çarpımı. yirmi iki tane ikinin çarpımı iki üzeri yirmi iki yapmaz mı? iki üzeri yirmi iki dörde benzetecek olursam dört üzeri on bir diye yazacağız. dört üzeri on bir eşittir dört üzeri x. Dolayısıyla cevabımız da x eşittir on bir. E şıkkını işaretleyenler bu trigonometri sorusunu doğru yapmış olacaktır. Aman ha işlem hatası yapmayın. Mantığın da bu olduğunu bilin. Diğer iki ile kırk üç ifadesinde aynı şeylerin çıkacağını görün. İşlemleri bundan sonra da kaçırmayın güzel tayfa. Bir sonraki gün yirmi birinci günün sahur gecesinde seninle saat üçte buluşmak ümidiyle kendine dikkat et. Hoşça kal.